Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market 13 Şubat 2026 Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. TCL marka 65 inç Google TV 32.990 lira. TCL marka 43 inç QLED Android TV 13.490 lira. Samsung A16 cep telefonu 9350 lira. Kumtel beyaz cam set üstü ocak 3490 lira. Kumtel sürgülü aspiratör 1590 lira. Kumtel elektrikli tek gözlü ocak 799 lira. Fakir el blenderı siyah 790 lira. Fakir Spin Mix doğrayıcı 1190 lira. Şarjlı saç ve sakal tıraş makinesi 649 lira. Polo Smart siyah nokta temizleyici 329 lira. Şarjlı el ayak bakım seti 290 lira. Diş fırçası çeşitleri 690 lira. Yüz ve boyun bakım cihazı 590 lira. Yüz masaj cihazı 699, LED ışıklı cımbız 99 lira. LED ışıklı ayna 175, çiçek bloklar 249 lira. Çelik sahan seti 1150 lira. Çelik derin tencere 569 lira. Çelik karnıyarık tencere 719 lira. Çok amaçlı kamp bıçağı 599 lira. Çok amaçlı kamp aleti 829 lira. Kapaklı kavurma sacı 529 lira. Tek fiyat banyo ekipmanları 75 lira. Siyah kancalı askılı raylı sepet 179 lira. Kase seti üçlü 159 lira. Tek fiyat plastik çeşitleri 39 lira. Yumuşak tabanlı saklama kabı seti üçlü 79 lira. Ayarlanabilir çekmece içi organizer set 119 lira. Desenli kapaklı saklama kutusu 75 lira. Desenli kapaklı saklama kutusu 10 litre 95 lira. Banyo seti 149 lira. Yoğurt süzme kabı 229 lira.
Kapaklı hamur leğeni 119 lira. Desenli kahve bardağı 20 lira. Kapaklı silikon buzluk 39 lira. 18 parça rölyefli porselen yemek takımı 1350 lira. Kalp şekilli döküm tencere 1490 lira. Ayaklı kahve yanı su bardağı ikili set 199 lira. Bambu kapaklı desenli kupa 189 lira. Porselen kaşık seti altılı 65 lira. Desenli rimli kahve fincan seti ikili 279 lira. Cam kesme tablası 109 lira. Tek fiyat çelik pastacılık ürünleri 199 lira. Hamur kazıyıcı pasta bıçağı 159 lira. Kahve yanı su bardağı dörtlü set 249 lira. Eko su bardağı üçlü set 79 lira. Eko meşrubat bardağı üçlü set 89 lira. Kek kalıbı çeşitleri 175 lira. Desenli rimli tepsi 99 lira. Rendeli narenciye sıkacağı 119 lira. Silikon set üçlü 149 lira. Pasta, kek, borcam taşıma kabı 149 lira. Yumak çeşitleri 99 lira, 119 lira. Küçük kaneviçe kiti 99 lira. Keçe arkadaş kiti 39 lira. Termal tayt kadın 209 lira. Eşofman altı erkek 239 lira. Fileli dikişsiz büstiyer 129 lira. Fermuarlı büstiyer 139 lira. Ev içi örme patik 69 lira. Taşlı zikirmatik 55 lira. Tesbih taşlı zikirmatik set 89 lira. Cam boncuklu tesbih 55 lira. Kadife seccade 189, desenli seccade 99 lira. Yazma 89, flamlı eşarp 85 lira. Jel tükenmez kalem 69 lira. Bebek çarık kız erkek 79 lira. Peluş okul çantası 329, çek bırak arabalar 149 lira.
Ahşap langırt oyunu 799, desenli kalem kutu 109 lira. Puzzle kitaplar 139, dev çizgiler kitabım 299 lira. Çekçekli market arabası 289, neon renkli bloklar 399 lira. Pırıltılı bebek Barbie 279, Boombox kutu oyunu 499 lira. Tekli oyun hamuru 25 lira. Neşeli işlem panosu 149 lira. Peluş oyuncak 429, peluş oyuncak kuzu 299 lira.